Merhaba oyuncu. Riva Roleplay, Chef Kaynaklar sponsorluğunda sunar. Sizler için özel tasarlanmış Green Bar'da dostlarınızla sohbet edebilirsiniz. Bu yeraltının bir lideri var. Yeraltı liderini bul ve pasif gelir elde et. Sahilde vücut geliştirebilir, diğer oyunculardan karakterinizi farklı kılabilirsiniz. Vücut geliştirmek saldırı hasarınızı geliştirecektir. Araç galerisinden bütçenize uygun bir araç seçebilir ve onu satın alabilirsiniz. Satın aldığınız aracı geliştirebilir, şehirde turlayabilirsiniz. Plinko oynayıp paranızı katlayabilirsiniz. Veya riskli bir yol olan banka soygununu gerçekleştirip para kazanabilirsiniz. Şehir hayatından sıkıldığınızda, şehirden uzaklaşıp bir arsa satın alabilirsiniz. Satın aldığınız arsayı düzenleyebilir, düzenlediğiniz arsayı istediğiniz zaman satabilirsiniz. Riva Roleplay yenilikçi şehir hayatında, sen değerli oyuncuyu aramızda görmekten onur duyarız.